Bilecik Olay Haber olarak her hafta cumartesi günleri sizlerle birlikteyiz. Bu haftaki sorumuz 2026 yılından beklentileriniz neler? Gelin cevaplarını birlikte izleyelim. 2026 yılından beklentileriniz neler?
Sevgilimle evlenmek.
2026 yılından beklentileriniz nelerdir?
2025 çok yordu. Umarım 2026 şımartır.
Teşekkür. Neden?
Artık yok.
3, 2, 1. 2026 yılından beklentileriniz neler?
Para bekliyorum ben. Başka hiçbir şey beklemiyorum.
Neden?
Yani çünkü para lazım. Ekonomik şartlar falan. Yani bu şekilde.
Her şeyin başı para mı diyorsunuz?
Yani tabii çoğunluk olarak para, sağlık, mutluluk. Başka da bir beklentim yok.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet.
Yani bu ekonominin.
Yani ne bekliyorsunuz hayattan?
Hiçbir şey bekleyemiyoruz ki.
Bu ekonomide hiçbir şey beklemiyoruz.
Yok ya, hiçbir beklentimiz yok. Yani bir de neresi olarak? Türkiye olarak.
Evet.
Yani yok.
Yurt dışı için bir planınız var mı?
Tabii yurt dışına kaçmayı niyetliyoruz.
İnşallah olur. <laughs> Teşekkür ederim. Neler?
Pera, pera.
Para.
<laughs> Neden?
Yani günümüzde para çok önemli. O yüzden para.
Para olmadan hiçbir şey olmuyor diyorsunuz.
Evet, olmuyor maalesef. Ama sağlık. Biraz da sağlık olsun. Biraz. Ama para da önemli tabii.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür
Neler diye sorsam size.
Vallahi hiçbir şey beklemiyoruz desem yeri var.
Neden?
Ne yapalım, ekonomik her şey işler acısı yani. Emekli maaşları. Ne bekleyebiliriz?
Sizin?
Sağlık. <laughs> Başka ne bekleyebiliriz?
Sağlık beklentimiz.
Sağlığımız yerinde olsun.
En büyüğü o.
Teşekkür ederim.
Ya benim beklentim yok. Ben çalışıyorum sürekli.
Çalışmak mı yani 2026 yılında da?
Evet.
<laughs>
Sağlık, sıhhat, huzur.
Bu kadar mı?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Vallahi iyilik, güzellik beklentimiz var.
Neden peki?
Yani savaşların bittiği bir dünyada yaşamak. Öyle.
Teşekkür ederim. Yılından beklentiniz nedir?
Yani aslında zaten savaşların bittiği, güzelliklerin olduğu bir yıl diliyoruz. Herkes gibi tabii. Önceliğimiz o. Bir de şu ekonomik krizden bir çıkalım artık. Yani herkesi çok zorluyor. Umarım daha güzel günler herkes için olur.
Teşekkür ederim.
Ne bileyim, öyle güzel şeyler olsun.
İnşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bugünkü sokak röportajımızın sonuna geldik. Haftaya bir başka soruyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.